Ah, sonunda benim çok sevdiğim canım gezegenime geri döndük. Haklısın, ben de burayı çok seviyorum. Yani Ponylerin dünyası en iyidir herhalde. Bence de. <laughs> Ah, sen olmasaydın ben ne yapardım? Ah, bunu sana sormalı. Sen olmasaydın ben ne yapardım? Orada ölebilebilirdim. Haklısın. Ama şu anda hala tehlike geçmiş değil. Neden? Ponyler bizim peşimizi bırakmayacaktır. Bunu biliyorsun zaten sen de. Ve o yüzden tehlike de hala geçmiş değil. Neredesin? Ana! Aa! Aa! Hayır, oraya ikinci defa girmeyeceğim. Bu sefer kaçış yok. Üst kısmı aldık. Artık istediğin kadar debelenebilirsin burada. Artık buradan kaçış yok küçük hanım. Bak, sana uyarmış olabilir önce ilk seferinde gelenler. Evet, buraya ilk seferine gelmiştim ve kaçmayı başarmıştım ve gene başaracağım. Bence çok emin olma. Çünkü artık burada gerçekten kalabileceksin. Çünkü üst kısmı aldık. Nasıl? Siz. Evet. Artık buradan kaçış yok küçük hanım. Unutma. Ses yok ve kimseden yardım isteyerek bağırmak yok. Ve sıradan gelene kadar burada kalacaksın. Sen öyle san. Ne yapacağım ben? Çok korkuyorum. Ne yapsam? Ya hayır, üst kısmını almış gücüm. Ama bana demiş. Hayır, ama şu anda çok önemli. Eğer yapmazsam ölecek. Çok üzgünüm ama yapmak zorundayım. Açıldı. İnanmıyorum, açıldı. İnanmıyorum, açıldı. Sessiz olmam gerek. Umarım geç kalmamışımdır. Şuraya kapıyı da kapat. Harika.
Pekala, işlemi başlatıyoruz. Rahat bırakın beni. Üzgünüm ama artık yolun sonuna geldin küçük uzaylı. Bana uzaylı demekten vazgeç. Seni küçük pony. Aa, bence şu anda ben de düşünüyorum ki senin gözünde şu an çok büyük bir poniyim. Çünkü şu anda bizim toynaklarımızın altındasın. Bırakın beni. Yani bütün bizden ne istiyorsunuz? Ah. Sadece sizin belki bize saldıracağınızı düşünüyoruz o yüzden. Ama belki saldırmayacağız. Belki de saldırmayacağız size. Biz belki dünyamızda mutluyuz. Ah, üzgünüm canım ama sizi artık öldürmek zorundayız. Lütfen. Bırakın beni. Başlat. Tamam efendim. Hayır. Harika. Harika, harika. Makine işe yarıyor. Şimdi öbür uzaylı da. Efendim. Uzaylı kaçmış ne? Ah, neyse, her neyse. Onu da sonra alırız ama önce büyük uzaylıyı öldürmeyi başardık. <laughs> Dağılalım. Bakalım ne yapacak. Ya zaten artık işi bitti. Her neyse. Gelin. Artık dağılabilirsiniz. Ah, kimse yok. Herhalde bir araba geldi. Ah, ne oldu? İyi misin? Trick, Emily. Emily. Emily iyi misin? Ah, Emily. Ah, Emily iyi misin? Hayır hayır yo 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 hayır hayır. Nasıl yapacağım? Ah, ah, Emily. Emily. Emily cevap ver ne olursun. Emily lütfen cevap ver. Emily lütfen. Emily lütfen. Ölmüş olamazsın. Ben sen olmadan yaşayamam. Emily lütfen cevap ver. <laughs> <laughs> Emily! Lütfen sen kendi yoluna devam et. Ama Emily, sen olmazsan ben yaşayamam lütfen. Üzgünüm artık. Bütün sihirlerim gitti. O yüzden. O yüzden de. O yüzden de şu an cevap ver. <laughs> Lütfen Emily cevap ver ne olursun. Bunu ponilere ödeteceğim. Sen hiç merak etme. Onlardan intikamımı alacağım. Onlardan intikamımı alacağım. Seni öldürmek neymiş onlara göstereceğim. Bunu onlar ödeyecek.